3, 2, 1, fight!
Evet kankiler. Ranch Simulator 18. bölümle beraberiz. Abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Çiftliğimizin son durumuna bir kontrol edelim. Yemlerimiz yeterli seviyede mi? Onlara bakalım. Bugün bir görev yapmayı istiyorum. Bir tane teyze vardı. Onun olduğu yere gidelim istiyorum. Daha sonra sosis vesaire satış işlemlerimizi bir sonraki bölümde de yapabiliriz. Haritadan sanırım burasıydı. Çiftliğimizden güzel bir şekilde devam edelim. Hayvanlarımız uyuyor. Uyusun da büyüsün. Sıkıntı yok. Abicim lastiğe ne oluyor böyle? Top arabası gibi. Allah. Fazla gaz da yapmıyorum. Neden böyle oluyor onu anlayamadım. Bakar mısınız? Allah. İnşallah biraz para kazanalım. Çok uğraştık. Tekiz. Ekiple yapmıyoruz. Dolayısıyla her şeye sıfırdan baştan başladık. Ondan dolayı bu arabalarla idare edeceğiz. İleride daha iyilerini alacağız. Hep beraber çiftliğimizi inanılmaz dizayn edeceğiz. Ya şimdi mesela bu ne demek ya? Ne demek yani? Bu ne demek ya? Hoppala, ne demek bu? Oğlum mu yani? Ayıp ettin. Ayıp ettiniz kanki. Ayıp ettiniz. Bakın geliyorum. Bak fren yapınca arabanın geldiği şekli görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaş ben arabaya fren yapmayayım mı ya? Bak. Yine aynı şey. Neyse ki kendi kendine düzeliyor. Allah koşuşa bak. La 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 la. Arabamız kayıyor. Ağız tadıyla bir görev yaptırmadım be koçum. Geliyorum.
Arkadaş ani frende yapamıyoruz. Frende mi yapmayalım yani? Çiftliğe mi girelim? Teyzeciğim ben geldim yardıma. Rahat ol. Ne istersin? Allah aşkına kolay ve basit şeyler iste. Tamam. Ellerinden öperim teyzeciğim. Biraz yüzü yaşlı, kanlı gibi. De. Selamünaleyküm. Teyze de gayet ciddi bakıyor, dövecek şimdi bizi. Kahvaltı istiyormuş. Yumurta ve domuz eti istiyor. Bir daha geldiğimizde onu getiririz. Teyzeciğim, şimdi gidip çiftliğimize gidip gelemeyiz. Temizlik yapalım. İlerleyen yaşım sebebiyle artık çiftlikte eskisi gibi ilgilenemiyormuş. Mıntıkamdaki çer çöp ne varsa Allah ne verdiyse diyor. Temizliğin bir de yel değirmeni var diyor. Bunu da diyor bir yıkın kardeşim diyor. Yıkın diyor. Tamam da temizlik, biz temizliği anladık. Teyzeciğim yani yıkım ekibini biz ekibi miyiz yani? Ne yapalım? Dozer mi çağıralım? Ne yapalım? Ama yaşlı ya şimdi yazık ya. Öyle de demeyelim. Bakar mısınız ortalık leş. Çer çöp. Teyze bu kadar koli kartonla ne yaptın sen burada ya? Tamam temizleyeceğiz dedik de maşallah yemiş yemiş buralara atmışlar. Hayır her şey tamam. Hadi bunları anladım. Ya kardeşim sen çöpünü bu arkadan biriktiriyorsun. Çöp ev mi burası ya? Bakar mısınız şuraya? Şuraya bakar mısınız ya? Maşallah ya. Tek başına ne yedin be teyze be? Tek başına ne yedin ya? Allah teyze herhalde maşallah para durumu iyi yani. Çöp temizleme işi tamamdır. Şimdi eski yel değirmenini komple yıkacağız. Önce bunu bir kıralım. Allah Allah. Çatıdan başlayalım. Sen de gel buraya. Sen de al bunu. Hadi bakayım. Ya anladım da ben kırıyorum. Ben istediğim yerden kırarım ya. Siz beni niye engelliyorsunuz ya? Ben çatara patara giriyorum yani. Kime ne yani? Ama başıma yıkılmasın diye belki iyilik de yapıyor olabilir. Ama bilemem yani.
Buraya da kıralım. Alalım. Bu tarafta ne varmış? Oo, Allah aşkına bu ne ya? Allah aşkına bunun yel değirmeni nasıl tutturmuşlar? Şuraya bir bakar mısınız ya? Bu nedir ya? Şu nedir yani? Bu nedir ya? Şimdi bu mu tutuyor onu? Küçücük bir tahta mahta. Ya teyzenin durumu gerçekten sıkıntılıymış belli yani. Kafasına inecek ya. Bunu da yıkayayım. Yıkmışken yıkayayım. Yıkmışken yıkayayım. Komple yıkayayım. Teyzemiz de çiftçi, eski çiftçilerden. Eski çiftçilerden kim kaldı be? Şöyle bir mekanını da bir gezeyim yani. Burada bir su tankı var. Teyze burada Allah aşkına yemlere yazık oluyor ya. Bunları bizim oraya mı götürsek ya? Gezelim de ondan sonra konuşmaya gidelim. Abi yazık buralarda temizlenmemiş. Böyle çorak kalmış. Çim bile kalmamış. İnşallah benden büyük deposu var ama kırık galiba. Ama gerçekten bize de böyle bir güzel bir ahır yakışır yani. Ben de önünü şu şekilde yapmak istiyorum aslında. Etrafını çitle çeviririz. Yapacağız, yapacağız. Çok güzel fikirlerimiz var. Ama ne kadar yavaş da ilerlesek. Yavaş yavaş paramızı biriktireceğiz ve yapacağız. Teyze sana saygım sonsuz. Temizlik tamamlandı. 300 dolar fena değil. Gider varmış. Gider tavuklarına dalıyormuş. Teyze bunu demeyecektin. Bu iş kan davasına döner. Bu iş kan davasına döner. Şimdi onlar düşünsün. Hadi bakayım. Şimdi onlar düşünsün. İlkiler. Acaba neredeler? Şimdi sonuçta burada tavukları öldürdüklerine göre buralarda bir yerlerde olması lazım. Böyle bir etrafı gezelim. Kim acaba? Bu ne ya böyle? Allah tilki. Tamam. Var mı acaba? Aa, Allah bedavadan da et aldık ha.
Ben arabayı alayım. Öbürünün de derisini yüzeyim. Teyzeciğim tilkilerini aldım ama etlerini bırakamam, kusura bakma. Çok sorry. Etlerini de alıyorum yani. Bir daha arkadaşlar hatırlatın. Yorumlara yazabilirsiniz. Bir daha bu teyzeye gelirken yumurtayla etini getireceğim. Bu eti kabul etmiyor. İlla bizim çiftliğimizden. Bak bak burada birkaç tane daha tilki var. Lan bu hangi birini öldüreceğiz ya? Hepsini mi öldüreceğiz? Olsun, et sayılıyor vallahi, bizim işimize gelir. Buraya sen de. Bu da gitti. Bu kadar çok mermi harcattın bize. Gel buraya. Mermi kalmadı bana. Allah Allah. Bu ne ya? Gel gel içeri gel. Allah aşkına içeri gel demez. Teyzemiz. Ya siz de mi aldım illa ya? Ne yapalım yani bunlar? Gel beni. Gel beni vur diyor. Neyse mermi kalmadı. Boş ver. Seni daha vuramayacağım. Diğerlerinin derilerini yüzelim. Derilerini alalım. Biraz mermi harcadık. Evet. Mermiyi gereksiz harcadık ama idare edeceğiz bir şekilde. Teyzeciğim görevini yaptık. Her şeyini yapıyoruz ama ya bırak da biraz etimizi alalım. Etin kilosu kaç olmuş? Ki dibi. Maşallah bu biraz büyük. İrici. Minnak.
Biraz şuralara sığışsan ya. Tamam. Buzluğumuzu almamışız. Görev yapmaya geldik, ne bileyim. Böyle bir görev olacağını. Ya ben bunu illa vurayım mı, ne yapayım ya. Et de koyamıyoruz ki kardeşim. Buradan daha bunları alacağız. Bir parçayı alalım. Bu da illa beni avla diye geliyor ya. Üstüne konsa iyiymiş. Evet. Güzelce istif yapalım. Belki alacak. Bizi bırakmayalım ya. Alayım. Bunu da alayım. Fena değil büyüklük olarak. Ama parça kalmış. Teyzeciğim geliyorum. Sana iyi haberi birazdan vereceğim. Vallahi bu da sığarsa sığacak artık bir şekilde. Buzluğumuzu aslında biz normal şartlarda herhangi bir mevzu olur bir şey olur diye alıyordum ben hep genelde yanıma ama sosis işine girdiğimiz için beri alamadık. Şöyle koyulabilir. Ne olur ki yani. Neyse bu da teyzeye vereyim. Teyze alırsın sen. Hadi bakayım. 200 verdi. İyi yine. Bereket versin. Teyze kahvaltı kusura bakma. Kahvaltıya kalamayacağım. Ben gidiyorum.
Neyse. Görevimizi yaptık. Görev yaptık. Aynı zamanda görev yaparken de bayağı aveti yakaladık. Önümüze geçelim. Daha da önümüze çıkıyor. İsmet yapar gibi. Sulu alıp geleceğim. Merak etmeyin. Bir gün geleceğim size. Ana. Ben ezer öldürürüm diye düşündüm. Maşallah arabayı devirdi. Oo. Buraya bakar mısınız? Araba çarptı. Allah, ayı bize doğru geliyor. Sakin olun. Ayı bize doğru geliyor. Kaç. Öldürebilir. Buradan neden yol yapmadıklarını hala çözemedim. Biz gerçi her türlü geçiyoruz. Sıkıntı yok da yani. Neden yani? Neden? Neden? Fazla hızlı gitmiyorum. Etlerimiz dökülmesin. Arkadaş, araba zıplıyor bu yolda. Bu yolu belediyeyi çağırıp yola baktırmamız lazım ya. Yine bir kişi kaçağımız var ya. Ya bunları topluyorum topluyorum. Bunlar nereden kaçıyor ya? Allah Allah. Gel. Açlıktan öleceksin gel. Allah kaçakları toplamaktan bir hal olduk ya. Gel hadi gel. Geri gel. Gir. Ha, orada gir gir sen de bir şey var sanki. Hemen gir. Anam bu ne yapıyor? Ağzı açık ne yapıyor?
Hem de sıkıntıya gelmiş. Bayağı azalmış. Hiç kalmadı. Kararmadan bir yem alır geliriz ona. Sen bekle. Bunda yer yok. Bunda yer yok. Az yer var. Olsun. Bunları birazdan hem gider satarız hem de yem alır geliriz. Bunlardan kıyma veya şey olmuyor. Bunları direkt satacağız. Ama şu buz kovalarından iki tane daha gerekecek gibi. Peki durumumuz. Alalım. Hepsi olmuş. Allah Sağlık Bakanlığı görse bize ceza keser. Bakar mısınız? Bütün sosisler yerde yani. Asalım, kurutalım. Dolabımızı kapatalım. Sinek böcek gelmesin. Daha burada bir şeyimiz yok. Burada ne? Bir tane bir şey eksik. Gerisini zaten mecburen yüzecektik. Bari yüzelim bunu çiğ et olarak alalım. Bunu da satalım.
Hava kararmadan bu satış işlemini de gerçekleştirelim. Görevimizi de yaptık zaten. Sorunsuz. O teyzeye bir yumurta mumurta bir şeyler götürürüz bir yere. Açlıktan ölmesin. Yazık. Bu arada tavuklarımızın durumuna da bir bakalım. Hani bayağı bir yumurta varsa onu da dolduralım. Ay, yumurtayı kırdık. Çok itinalı davranıyoruz aslında. Kırılıyor vallahi, yavaş açmamız lazım. O burada bayağı yumurta var. Sizi yakında gezen tavuk olarak yapacağım. Oldu galiba. Bir sepet daha alayım. Demişken satalım yani. Orada damızlık kalsın. Aa, büyükler yine kaçmaya başladı vallahi.
Hapur şupur su içiyor. Vallahi hiç yemleri de kalmadı. Bir tane firari bir şey gördüm. Gelir herhalde. Gördük. Yok. Vallahi yanlış görmemişiz. Gel. Baş bu büyükleri de yerinde tutamıyoruz ki. İlla senin sosis yapacağız. Başka çaremiz kalmadı. Burgerciye gidelim. Dönüşte de markete uğrarız. Bana iyi bir para bekliyorum. Bakalım ne kadar para yapacağız. İnşallah çarpan çoktur ve 1.90. Fena değil. Ama sadece yumurta ve sığır eti köfte yemiş ya. Sevindik ama. Şimdi bütün eşyaları satarsak 3735 veriyor. Ama fena da değil. Sosis 60 dolar. Köfteyi 25 dolardan alıyor. Yumurtalar 11.4. Yine yumurtalardan fena değil. Eşyaları satalım bence. Oh, Allah bereket versin. Akşam olmuş bile ya. Marketimizi işaretleyelim. O ne öyle? Değişik sesler gelmeye başladı, hava karardı. Ama ben bir tekerleği tamirciye götüreyim yakın zamanda. Gerçekten hayvanlarda yem kalmadı ya.
Büyük, büyük kamyondan almamız gerekiyor. Bu arada ben mermi alayım da. Soğutucu yer olmayabilir. Bir dahaki sefer alalım. Alalım. Alalım da daha sonra yaparız. Hava karardı, yorulduk, uyuyacağız. Hızlı bir şekilde bunları yerlerine ulaştıralım. Yemleri hiç kalmamış, yazık. Burada sıkıntı yok. Tavuklarımıza da bir bakalım. Burada da kalmamış. Evet arkadaşlar. Bunu da tavuklara verelim. Tekrardan yem almaya gitmemiz gerekecek bir sonraki bölümde. Bunu da yazık, şu taraftakilere verelim garibanlar. Burada da nüfus bayağı arttı. Yetmeyecek. Evet kankiler, bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Bay bay.